Burası, burası. Şu taraftan, şu taraftan. Şu taraftan. This way. Lan, this way.
Merhaba, Türk müsünüz? Türk müsünüz? Merhaba. Ben de öyle. Tabii tabii.
Alo.
Hello. How are you? Okay. Say bye bye.
Atlas.
İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Yeni arkadaş edindim.
Adı ne?
Gel gel gel. Say bye bye.
Can.
Bak. Bu arkadaş Türkmüş, biliyor musun? Atlas adı.
Say bye bye.
Gel bakalım, gel.
Baba, nasıl geçti işin?